Acıl lavacının üçüncü ayını kutlamış. En yakışıklı, en karizmatik, en yetenekli, Twitch'in en iyi yayıncısı üçüncü ayımızı kutluyor. Nice senelere Ferit abi. Seviliyorsun. Eee evet. Aynı şekilde biz de seviyoruz. Ben haklı bence. E, ee, Tan 11. ay Kemal 11. ayımız kutlu olsun. Üst komşum kızı benden hoşlanıyor. Ama ben yakında nişanlanacağım. Apartman girişinde numaramı istedi. Ben de verdim. Benim derdim ise bu kızın ablası. Bu nasıl bir ilişki ya? Size ne oldu oğlum? E, ee, 25. ay. Abi Twitch'e efsane bir özellik gelmiş. Twitch ana ekrana gel. F13'e F13, F13 e bas. Arka fon uzaylı muzaylı hoş oluyor. Oha. Ana ekranda. Sonra yayın niye açmıyorsun? Sonra niye kaç gündür yoksun? Ben nasıl açayım şimdi bir hafta yayın? Bu rezillikle ben nasıl açayım bunu bir sürü sayfa yayınlayacak şimdi? Ah, <laughs> okay. Ram, param. Bakalım abi tek tek videolara. Olun, ol, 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 kalır. <laughs> Yallah. Görüntü neydi? Bol Çin senden güzel bir hediye bulamadım Kemal'cim. Hı, hmm, bu ne Bu ne Bana hediye Ben de çizim mizim yaptı zannettim ya. Yani <laughs> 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 <Ho! Hey! gülüyor> şu bitleyin babamız Duru anamız Emre Durun'un abisi Cem Durun'un babası Eray Orospu çocuğu Kemal Rakun <laughs> Seni iyi Kemal beni ekliyorsun sistemden gelecek ay 12 falan dinlemem öbür ayla ben öbürlerine benzemem Mal Ömer'in cebine koyayım Vakaberi haberi CSGO serveruna selamlar. Twitch Prime oldum. Oradan prim falan kasarsın. Ee... 5 e oldu. tamam. O Donate mi lan bu? 1 2 3 TL. Bir de minimum donate'i göndermiş ya. İnsan 5 lira falan koyar buna. Minimum donate 63 TL. <laughs> ne yazmış? Dur bakayım. Okumadığı nasıl belli? Yemin ediyorum var ya benim izleyici değil mi işte? Yazısı okunmuyor. Muhammed 3 TL göndermiş. Selamlar abi iyi yayınlar. Baynoy Game'de para olmadığı için böyle bir yola başvurdum. Merak ettiğim bir şey var. 3-4 ay önce Amerikanya'dan sana evcil rakun gelecekti. Ne oldu ona? Bilmiyorum haber yok hala. Bir de bu yazıyı yazdığım kalemi sana verdim şırınga gibi Ürdün'den getirdi babam. Bu arada babam da seni izliyor. Neyse iyi yayınlar. Yayında okursan çok mutlu olurum. Aa teşekkürler. Allah'ın ayısı. Şaka gözlerini çıkart da dikkat et ben oradayken oturma. Şimdi birincisi sen bana Allah'ın ayısı diyemezsin. Ayılara hakaret olur. İkincisi şaka gözlüğü esprisini artık yapamazsın. Yeter artık herkes yaptı. Üçüncüsü istediğim zaman istediğim yere otururum. Bu yanlış oldu. Doğru bu olmadı. Bu olmadı. Oturmam. Puldar kaç 3 TL göndermiş. Kemal yarın ne giyeceksin bilmem ama şu, şu şaka gözlüğünü bir çıkar. Lan amına koydum bu şaka gözlüğü değil değil. Bu sanıyor ki burunla sakalla birlikte çıkacak. Bu tek gözlük be yüzüm be o. Allah Allah. Hoş geldin. Adi Burak ikinci ayını kutluyor. SA diyor. AS kardeşim teşekkürler de senin için. NSB'yi 458 2 TL göndermiş. Orospu evladı Furkan yayını izliyorsun. Görüyorum. Whatsapp'tan yazdıklarıma cevap ver. O 15 TL'yi senden alacağım. Yarın vermezsen evine gelmeyenin anasını sikeyim demiş. <laughs> Fatih Işık. <laughs> oluyor? Fatih Işık. Adam bo adam borçluymuş o. Ne güzel bir donayt lan öyle. Abi inanılmaz adam borçluymuş. Bir de bunu para da vermiş ya. Evet evet. <gülüyor> <gülüyor> Devam. Bana yar olmayan devri devranın izzet ikramını sikeyim. Yansın ibneler su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Ben deli miyim? Mecnun gibi bir am için. Çöllere düşeyim. Verirse verir. Vermezse Leyla'yı da sikeyim. Senin için Akın Vural 2 TL göndermiş izlersen sevinirim demiş. Ee, bakalım. Ha? Ananı Ben herhalde bu yayın herhalde banlanırım ya. Bu yayın ya en azından şöyle bir gün falan atabilirsek, git zamana denk gelirse çalan varsa tabii ki de. Tabii ki de. Cavit Rızaev 2 TL göndermiş. Abi şu an haber geldi. Çok ağlıyorum. Benim okul arkadaşım seni izliyordu. Benim gibi sab olacak da az önce ölmüş. Uyurken götüne yara... Ya. Asla 7 TL göndermiş. Bu halini gördükçe yarılıyorum. Ha? <laughs> Yüzümdeki kaybettikten sonraki tebessüm yeter. Gün abi. Emre hocam ne beles. Öyle bir bakçıyı yüzüme giderken Temiz otu be. Bugün de Temiz <laughs> için yakıyorum. Lassa sen de mi? <laughs> abone olmayı, beğenmeyi, kanalıma bilmem yapmayı unutmayın. İnanılmaz şeyler yaşayacağız. Her gün sayenizde acayip büyüyoruz. Yakında tam 500 bin abone olacağız ve 500 bin özel video olacak. Ama onun için de şimdiden beğenmeniz lazım. Bu video en az 250 bin like istiyorum. Bunu yaparsanız var ya önümüz çok açık. Çünkü 500 binden sonra 1 milyon gelecek ve lütfen abone olun.